Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Android Double Tape'lerde yan tuşları neden çalışmaz ya da nasıl aktif edilir onu anlatacağım. Çünkü bazen ayarı bozulduğu zaman bu tuşlar çalışmıyor. İşlemini görmüyor. Şu anda çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ama çalışmadığı zaman şu anda hepsi çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çalışmadığı zaman eğer ki bu modelse ilk önce arkadaşlar e, buraya geliyoruz. Buradan fabrika ayarlarına geliyoruz. Buradan dört tane sekiz giriyoruz. Okeyliyoruz. Burada Touch Setting, yani dokunmatik ayarları diyor arkadaşlar. Buna basıyoruz. Bu menümüz çıkıyor. Buradan arkadaşlar Start'a basıyoruz. Sonra bunun e, tuşların atamasını yapacağız. Mantığı da şu arkadaşlar. Bir ekrana basacağız, bir yan tuşa, bir ekrana, bir yan tuşa, bir ekran, bir yan tuş. Bu şekilde gidiyoruz. İlk önce atamasını yapmamız için Power'a bastık. Buradan Power tuşu açıp kapatma tuşuna bastık. Söndü. Buraya kaydetti arkadaşlar. Üste kaydediyor. Home bastık. Ev tuşu. Ana menü yani. Buna bastık. Bu da kaydetti. Sonra Back geri tuşu arkadaşlar. Buna bastık. Bu da kaydetti. Sonra Volant. Bu ses açma arkadaşlar. Bunu da açtık. Ses artırma. Voltec'te ses kısma. Onu da buraya bastık. Sonra hepsini atamış olduk arkadaşlar. Buradan close yazıyor. Aç, kontrol et. Açmak. Şimdi burada atadığımız tuşları gösteriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani Power, Home, Back, Volant, Voltec. Bu iki, dört, beş tuşumuza atamasını yaptık arkadaşlar. Ondan sonra buradan okeyliyoruz arkadaşlar. Şu anda okeylediğimiz zaman çalışıyor arkadaşlar. Şimdi okeyledik. Yeni tuş atamasını yaptık arkadaşlar. Buna bastığımız zaman sesi açar. Basılı tuttuğumuz zaman teyip kapanır. Sonra bu menü tuşu, bu geri tuşu, bu ses açma tuşu arkadaşlar. Bu da ses kısma tuşu arkadaşlar. <clears throat> Böylelikle e, dokunmatiğim yan tuşlarımızı ayarlamış oluyoruz. E, size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videomu beğenirseniz, kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İşiniz görmediyse abone olmayabilirsiniz ama işiniz görüyorsa yaptığım videolar abone olun lütfen. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.